Herkese yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Assetto Corsa'dayız. Altımızda Volkswagen Golf var. 4 çeker. Ufaktan yola çıkalım. Güzel güzel gazlayacağız. Bol bir trafiğimiz var. Şöyle iç kameraya alalım. Mod çok güzel. İleride CPU uyarımıza geçecek. Bu pitte biraz CPU diyorum. Egzozu görüyorsunuz zaten. Nasıl gazlayacağız göreceksiniz birazdan. 3 şeritli trafikte olacağız. Egzoz vahşetil dehşet. Şöyle iç kameradan da biraz sürelim. İç kamera titriyor biraz. Bu benimle alakalı mı acaba ya? Olabilir, bilmiyorum. Bilgisayarı yeni sıfırladım. Ayarlarım bozuldu bayağı. Grafik ayarlarım falan da fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. Niye anlıyorsunuz birader trafikte? Hop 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 hop. Nasıl çıkıyorsun sen öyle ya? Niye bu kadar kaza olmaya başladı ben anlamadım. Az önce hiçbir sıkıntı yoktu. Zor durduk bu arada. Az kalsın Mustang'e vuruyorduk. Camaro Mustang. Fazla hızlanmayayım. Şurada makas ata ata gideriz. Hop, yol tıkandı. Hemen ara kapatıyorlar ya. Lan Mustang yüzünden patladık ya. Öyle sağ mı çıkılır abi?
Anne frene basıyorsun, yürüsene işte. Güzel geçtik. Lan geçmez diye çok frene bastım. Hızlı gelseydim çok rahat geçerdim. Şu aradan biz kısayalım. Şuradan geçer. Bir de şuradan. Tam magandayız ya. Lan araba uçtu ya. Bize bir yol verin. Allah. Çok güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Var mı orada yer? Yanından geçeriz. Lan, lan kenarda dursana lan. Audi'ler ne yapacağı belli değil ya. Bir anda çıkıyorlar. Biraz iç kameradan oynayalım. Bu arada siz hangi kamerayı daha çok seviyorsunuz arkadaşlar? Ona göre oradan oynayalım. Önemli olan sizin sevmeniz tabii ki de. Uf, arkadakini vurmamak için patlıyordum az kalsın. Lan duramıyoruz. El freni yerine bir de arkaya bakma tuşuna bastım yanlışlıkla. El freni durduruyor mu bizi? Ha var ha yok. <laughs> O nasıl çıkış abi ya? Ha git bari, çıktın git bari çık.
Bak şimdi Lambo oradan çıkacak. Lambo değilmiş zaten de. Allah senin belanı versin. Lan lan. Şunun birbirinin yanına gelip frene basması olmasa onu bir dahaki ayarlarım ya. Bir dahaki videoya. Şu Mercedes'i saplayalım. 270'le tünelde gidiyoruz. Of. Az kalsın patlıyorduk. 290 300. Maşallah, hangi araba kaza yapıyor burada ben anlamadım ki. Alır mı virajı? Çok rahat aldım. Şimdi burada kaza yapıyorlar genelde, yavaşladım. Kaza yapan var mı? Varmış. Ah be. Girer sanmıştım ama giremedik. O zaman makas. Şöyle işten devam.
Arabaların biri kaza yaptırıyor ama şu Mustang herhalde ya. O kaza yaptırıyor gibime geldi. Onu bir dahaki el çıkartayım yani. Çok kaza yaptırıyor. CPU yiyorum sürekli. Lan sağ tarafa geçeceğim de geçemiyorum. Çok hızlandık. Şöyle bir delilik. Şöyle devam. Bak şurada kaza yaptı. Bunların hepsini ayarlamak lazım ya. Çok oynayamadığım için bir ayar çekemiyorum ki. Şimdi bir de bilgisayarı yeni sıfırladım. Şeylerin de hepsi yeni yani. Neredeyse mod yok şu an oyunda. Yeni yeni yüklüyorum. Siz de videosuz bırakmamak için güzel bir gazlama yapayım dedim. Durduramıyorum ben bu Golf'ü ya. Fazla mı hızlı gidiyoruz? Frenleri mi tutmuyor anlamadım. Baksana. Frenler çok zayıf bunun herhalde. Çok güzel gidiyoruz ama ya. Maşallah. Makas ata ata. Şuradan bak şimdi. Oba. CPU içinde bir halledebilsem çok iyi olacak ama. Hop, nereye çıkıyorsun dayı? Allah. Öyle çıkılır mı önüme ya? Şuradan gece yapalım tekrardan. Zifiri gecede gazlayalım biraz daha. Tabii burayı kapatırsak iyi olur. Hadi. Ah be, güzel girmiştik. 900 derecede olduğu için toparlayamıyorum ya. 720'de olsa rahat toparlardık. Yavaş gelin, ben de gideyim, dur. Dayım beni bir düzeltseniz. Eyvallah. Biz şuradan bir yerden kaçalım hemen. Biz hiçbir şey yapmadık. Kaç kaç kaç. Tutamadım erken çözüldü dizlerim. Her şey biter bir zamanla. Ya dayı ama çıktığın yere senin ya.
Dayı sağa niye tıkıyorsunuz? Araba durmuyor ya. Çıldıracağım. Şu telefona da kim mesaj atıyor abi? Bakayım, önemli bir değil. Devam. Şöyle çıtırım makasla devam. Bak bir delilere daha denk geldik şimdi. Siz deliyseniz biz sizden deliyiz. Lan hayırdır? Ah be. Tabii deli olmanın bedelini de öderiz öyle. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını kanalımda bulabilirsiniz. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.